Merhaba arkadaşlar, ben Masalcı Pempi. Bu yanımda uyuyan da mal. Şimdi bir masal okuyacağım size. Zehra ve Kayra. Bu kitabın içinde birkaç tane hikaye var. Ben sizin için bugün Zehra ve Kayra Uçakta Yolculuk adlı hikayeyi seçtim. Zehra ve Kayra çok heyecanlıydılar. Okullar tatil olmuştu ve anneleri onları bir haftalığına dayılarının yanına götürüyordu. Dayıları iş gereği hep farklı ülkelerde çalışırdı. Bu yüzden de dayılarını her ziyaretlerinde farklı ülkeler görüyorlardı. Dayıları o kadar eğlenceliydi ki saatlerce Zehra ve Kayra ile oyun oynardı ve hiç sıkılmazdı. Anneleri çocuklarının heyecanına katılmıştı. Evin içerisinde koşturup duruyorlardı. Çantaları hazırdı. Babaları işinden izin alamadığı için onlarla gelemeyecekti. Hem Zehra hem de Kayra o yüzden biraz üzgünlerdi ama yeniden uçağa binecek olmalarından dolayı da çok heyecanlıydılar. Zehra sıkıntılı bir ifadeyle "Abicim, e, uçakta ben cam kenarına oturabilir miyim? Bulutları seyretmek istiyorum" dedi. Kayra, "Ama Zehra, geçen sefer de sen oturmuştun, bu sefer ben oturmak istiyorum." "Evet ama geceydi ve o bulutları hiç görememiştim. Lütfen Kayra, ben oturayım. Lütfen, lütfen, lütfen." Anneleri çocukların arasındaki konuşmayı çözmenin tam zamanı olduğuna karar verip "Kayracığım, Zehracığım, bence sırayla oturun. Yolculuğun ilk bölümünde Zehra otursun, sonra da Kayra geçsin cam kenarına. Böylece her ikiniz de cam kenarına oturmuş olursunuz ve bulutları da seyredebilirsiniz." Hmm, bu çocuklar bu teklifi neşeyle kabul ettiler. Havaalanına giden yol çocuklara çok uzun geldi. Zaman bir türlü geçmek bilmiyordu. Kayra elindeki boyama kitabını kardeşine gösterip birlikte boyamayı teklif etti. Sırt çantalarından rengarenk boya kalemleriyle boyamaya başladılar ki anneleri toparlanmaları gerektiğini, havaalanına geldiklerini söyledi. Zehra ve Kayra annelerinin işlemleri bitirmelerini sessizce beklediler. Uçağa binme vakitleri gelmişti. Zehra ve Kayra'nın anlaştıkları gibi önce Zehra cam kenarına oturdu. Hemen kemerlerini bağladılar. Uçakta uymaları gereken kuralları dikkatlice dinlediler. Artık uçuşa hazırdılar. Kaptan pilotun sesi uçağın içinde duyulunca çocuklar neşeli birbirine baktı. <laughs> Kocaman uçak ağır ağır pistte ilerlerken çocuklar küçük pencereden dışarıya bakıyorlardı. Uçak önce yavaş, sonra hızla pistte ilerlemeye başladı. Çocuklar ve anneleri her zamanki gibi el ele tutuştular. Gökyüzüne doğru yükseliyorlardı. Zehra neşeyle küçük pencereden dışarıya bakıyordu. Evler ne kadar da küçülmüşlerdi. Bulutlara ulaşmalarına çok az kalmıştı. Zehra tüm dikkatini gökyüzüne vermişti. İlk bulutları görünce heyecanla bağırdı. "Kayra, Kayra bak bulutların ülkesine geldik." Kayra da kız kardeşinin heyecanına katılmıştı. O da neşeyle bulut ülkesine bakıyordu. Ne kadar güzel bulutlardı.
Evlerinin önünde oturup değişik şekillere benzettikleri bulutların arasında olmak çok güzel bir duyguydu. Bembeyaz bir yatak gibiydi bulutlar. Zehra heyecanla abine, "Kayra, biliyor musun? Bulutlar ülkesinde sadece hayal kuran çocukların görebileceği bir şato varmış. <laughs> Aslında ben o şatoyu arıyorum. Sen de bana yardımcı olmak ister misin?" Kayra merakla, "Hayal kuran çocuklar mı?" <laughs> Evet, <laughs> sadece hayal kuran çocukların görebileceği bir şatoymuş. Bu şatonun kapıları da sadece gülümseyenlere açılırmış. Hmm, Zehracığım, olur mu öyle şey ya? <laughs> Bak sen de inanmıyorsun. Sadece gülümsemek de yetmezmiş. Üç kelimeyi hep kullanmak gerekiyormuş. Neymiş o kelimeler diye sormuş çocukların bir süredir sessizce dinleyen anneleri. Lütfen, teşekkür ederim ve özür dilerim. Kayra heyecanla araya girmiş. <laughs> Ben lütfen ve teşekkür ederimi hep kullanıyorum. Özür dilerim ise sadece hatalı olduğumda kullanıyorum. Evet canım oğlum. Özür dilerim sadece hatalı olduğumuza inandığımızda kullanmalıyız ama diğer ikisini hep kullanmalıyız. Ama anneciğim, sen geçen gün çantamı getirmemi istediğinde bana lütfen dememiştin diye atıldı Zehra bilmiş bilmiş. <laughs> Haklısın Zehracığım. Benim de daha fazla dikkat etmem gerek. Yoksa seninle o bulutlar ülkesine gelemem, değil mi? Çocuklar, isterseniz biraz dinlenin. Yolumuz daha çok uzun. Zehracığım, Kayra ile yaptığın anlaşmaya göre artık yer değiştirin. O da biraz dışarı, dışarıyı seyretsin, olur mu? Tamam anneciğim. <laughs> Biraz yoruldum galiba. Ben uyumak istiyorum. Zehra yer değiştirmeden önce son bir defa daha pencereden dışarıya bembeyaz bulutlara baktı. Teşekkür ederim. Sizleri yeniden görebilmek çok güzeldi dedi usulca. Bu hikaye de burada bitti. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Ben Masalcı Pempi. Bugün size bir Polonya masalı anlatacağım. Kırmızı şapkalı kurbağalar.